İsrail ve Filistin arasındaki savaş sonrası altın fiyatlarında yükseliş yaşanıyor. Şanlıurfa'daki kuyumcular vatandaşlara altın alın uyarısında bulundu.
Altının ons fiyatı İsrail-Filistin çatışmasının etkisiyle bu hafta yüzde beş virgül kırk yedi yükselerek yedi ayın en yüksek haftalık kazancına ulaştı. İsrail-Filistin çatışmasının daha geniş bir alana yayılabileceği endişesi güvenli liman varlıklarından altına talebi arttırdı.
Altın piyasasındaki son durum, bir haftada biraz piyasalar farklılık gösterdi. Bu malumunuz üzere İsrail-Filistin sıkıntısından dolayı altın hemen hemen yüzde ona yakın bir yükseliş yaptı. Ee, bileziği ortalama bin beş yüz otuz bin beş yüz kırk liradan satarken bugün bin altı yüz altmış liralara fiyatlar yükseldi. Bir, bir hafta on gündür hep böyle peyderpey fiyatlar yukarı yönlü gidiyor. Ee, fiyatları yükseltti. Fiyatları yükseltirken de e, zaten işler durgun bir haldeyken fiyatın yükselişi de müşteriyi daha da bir bocalatmaya başladı. Bir haftadır açıkçası e, altın satışımız yok ama altın bozdurmaya gelen müşterilerimiz var. E, şu anda ne durumda? Bugün altının gramı bin altı yüz altmış lira, yirmi iki ayar bilezik. yirmi dört ayar has altın bin yedi yüz seksen lira. E, Cumhuriyet altını yeni tarih on bir bin yedi yüz elli. Fiyatlar böyle. Öngörümüz, şimdi altını tahmin etmek artık çok zor. Dünya piyasası. Ee, ama bu son İsrail-Filistin sıkıntısına bakacak olursak, e, bir uzlaşı olmazsa, savaş e, diğer komşu ülkelere de yansıma gibi bir durum olursa muhtemelen fiyatlar bu fiyatların da çok çok üstüne çıkacaktır.